Herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Türkiye'de vatandaş sayılmayan, yani yabancı sayılan hukuk özneleri bazı durumlarda sınır dışı etme kararlarına maruz kalıyorlar. Bazı olaylar vuku bulduğunda, bazı sebepler gündeme geldiğinde valilikler bu yabancılar hakkında deport, yani sınır dışı etme kararı veriyorlar. Bu tabii şu anlama geliyor. Ben bu yabancıyı Türkiye'de istemiyorum. Yabancı Türkiye'den çıksın. Niye? Çünkü 6158 sayılı Yabancılar ve Uluslararası Kanunu madde 54 bağlamında o kategorilerden birine girdi yabancı ve bundan dolayı artık Türkiye'den çıkışı isteniyor. Menşe ülkesine, transit gideceği başka bir ülke veyahut da üçüncü bir ülkeye. Ekvator, Rusya vesaire fark etmiyor. Tabii bu süreç içerisinde hakkında sınır dışı etme kararı alınan yabancı, mesela kaçma kaybolma riski olan bir yabancıysa ne yapılacak? Yani sonuçta bu yabancı bir suç işlemiyor. İdare hukuku açısından sınır dışı etme sebeplerinden birini kendisinde gerçekleştiriyor. Bundan dolayı bunun bir gözetilmesi lazım, değil mi? Buna yabancılar hukukunda, Türk yabancı hukukunda idari gözetim deniyor arkadaşlar. Yabancılar Kanunu madde 58, idari gözetime alınan yabancılar geri gönderme merkezlerinde tutulurlar maddesine ihtiva ediyor. Yani şu anlama gelir. Bu yabancı artık cezaevine değil, geri gönderme merkezlerine gönderilecekler. Bununla alakalı 57. madde çok kapsamlı bir düzenleme içermiş. Sınır dışı etme kararı alınan yabancılardan kaçma kaybolma riski bulunan, Türkiye'ye giriş veya çıkış kurallarını ihlal eden, sahte veya asılsız belge kullanan, kabul edilebilir mazereti olmaksızın Türkiye'den çıkmaları için tanınan sürede çıkmayan, kamu düzeni, kamu güvenliği veya kamu sağlığı açısından tehdit oluşturanlar hakkında valilikler tarafından idari gözetim kararı da alınır demekte. Aslında idari gözetim kararı alınması zorunlu değil. Türkiye'yi terke davet usulü işletiyor ama bazı yabancılar açısından bu işletilmiyor. 57A gereği de bazen idari gözetime alternatif tedbirler gündeme gelebiliyor. Yani şu anlamda şu söylenmesi lazım. Yabancılar Türkiye'de sınır dışı etme kararına maruz kaldıktan sonra kaçma kaybolma şüpheleri varsa veya diğer sebepler gündeme geliyorsa geri gönderme merkezlerine götürülüyorlar. Geri gönderme merkezine götürüldükten sonra aylık olarak hani idari gözetim halleri devam edecek mi etmeyecek mi tartışması, değerlendirilmesi yapılıyor. Bu konuda idare reysen idari gözetimi sonlandırıp 57A gereği alternatif tedbirleri gündeme getirebiliyor. Yani imza atmak şeklinde mesela. Veyahut da yabancı veya avukatı o geri gönderme merkezinin, valiliğin kararının bulunduğu yargı yetkisindeki sulh ceza hakimliğine başvurarak idari gözetimi sonlandırılmasını talep edebiliyor. Bunu sulh ceza hakimi göçten evraklar kendisine geldikten sonra 5 gün içinde yapıyor. Tabi ortalama hani 10 gün 15 gün değişebiliyor uygulamada.
Burada aslında olay şu: idari gözetim kararı kaçma kaybolma riski ve sınır dışı etme kararı varsa çoğu zaman uygulamada gündeme geliyor. Yoksa mesela yani terke davet usulü işletilebilir veyahut da kamu düzenini bozduğu hususunda hani değerlendirme varsa otomatik olarak, yani son dönemde özellikle göç politikasının değişmesi sebebiyle yabancıların çoğu hani basit bir tehdit olayından dolayı, eşe karşı tehditten dolayı bile sınır dışı etme kararı ve idari gözetim kararlarına maruz bırakılabiliyorlar. Bu konuda tabii idarenin sınırları var. 6 ay 6 ay toplam 1 seneye geçmeyecek bir şekilde idari gözetim uygulayabilir. Ve idari gözetimin şartların değiştiğinden, zaruret kalmadığından bahisle her zaman sonlandırılması mümkün. Özellikle 57.4 bu konuda idarelere bir takdir yetkisi ve resen karar alma imkanı veriyor. Yani sulh ceza hakiminin kararını beklemeksizin idare de 57.4 gereği idari gözetimin devamında zaruret olmadığından bahisle yabancı idari gözetim halini sonlandırabiliyor arkadaşlar. Bu konuda çok enteresan yine uygulamada sorulardan biri, yabancı sulh ceza hakimine her zaman başvurabilir mi? Yani bir süre var mı? Süre yok. İdari gözetim kararı 2 ay önce alınmış olsa bile, idari dava, iptal davası sınır dışı etme kararı açılmamış olsa bile her zaman yabancı idari gözetim şartlarının değiştiğinden bahisle sulh ceza hakimine itirazda bulunabilir. Tabii ne kadar etkili olur, ne kadar sonuç alınabilir o tartışma somut olaya göre değişmektedir. Arkadaşlar özellikle geri gönderme merkezlerinde bulunan yabancıların oradan tahliye olmaları için ve haklarındaki sınır dışı etme kararının iptal edilmesi için hukuki yardıma ihtiyaçları bulunmaktadır. Aile bütünlüğü, sebeplerin gerçekleşmemiş olması, idari işlemdeki keyfilik vesaire birçok sebep olabilir. Bunların hepsine karşı etkili bir hukuki yol kullanılması gerekir. Bu sebeple geri gönderme merkezindeki yabancıların tahliyeleri, serbest bırakılmaları, idari gözetim hallerinin sonlandırılması için sulh ceza hakimliklerinde sınır dışı etme kararlarının iptaliyle alakalı da idari yargıda bir hak arama mücadelesi sürdürmesi bizce fayda menfaat analizi bağlamında dava teorisi açısından bir zarurettir diyebiliriz. Hepinize Bursa'dan, Orta Doğu'dan ahlak, aşk ve hukuk ile selam ediyorum arkadaşlar.